Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ölü kutuları açacaktım ama ya çok sabırsız olduğum için aklıma gelmedi. Aklıma gelmedi bilmiyorsun. Arkadaşlar bu arada hasta oldum ya. Sesim düzgün gelemeyebilir. Bu arada şunlar da açılacak en son. Bakın. Şu an ölü kutuların hepsi size gelmiş durumda. Açmayanlar pişman. Hemen karakterlerimizi gösteriyorum. Çıkan bana. Ve bunlar. Buster'ın hem çıktı hem de kostümü çıktı. Abi bu şans ne? Cordelius çıktı. Bir de Meg çıktı abi. Bu nasıl bir şanstır? Az sonra kıyafeti var mı? He. Oha bunu alınabilir. Az elmas bir dakika o neydi? 11 elması tamam. Al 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 hemen al hemen al. Al al. Ve zehirli Cordelius. Abi bu kostümü hep istiyordum ya. Meg'de en ucuz kostümü Meg'de. Meg'de şu anda en ucuz bu. Meg'de. Şu an. Abicim tamam da 5000 elmasa da satılmaz ya. Ya abi zaten <laughs> sesim gidik. Aa, bağıramıyorum ya. Bak. Aa, bağıramıyorum ya. Bu ne? Ben tek hesaplaşmayacağım. Ahmet KKB. Ben tek diyeceğim. Ahmet gel. Oğlum bunlar ne bahsediyor? Neyse bir düellomuza girelim. Düellomuza girelim. <coughs> Biraz sesim gitti. Burada benim yan hesapları çıktı. Oğlum. Gel gel gel. Gel. Gel Cugulito gel. Ne yapıyorsun sen orada? <laughs> Enayi.
Gel gel. Nerede o? Aha oradasın. Aha gel buraya. Şerefsiz ya. Vurma. Yes yes yes. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Gelme. Gelme gelme gelme. Ama gara. Gelme gelme ya. Şimdi Magnum'un ağzına vermeye geliyorum. Gel. Gel gel sen gel. Dayna gel buraya. Oğlum ya. Ya yürü git. Allah Allah. Yürü git. Yürü git. Oğlum bak bir ultim de olsun senin ağzına vereceğim. Ya bak yürü git. Oğlum. Ya. Bastırla ağzına vermeye geliyorum oğlum. Yürü git. Oğlum, oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ne? Sen ne yapıyorsun ya? Bu ne oğlum? Ezan tam dibimizde olduğu için. Yok, gelmiyor. Aslında ben altınım ya. Aslında iki günde şey yapabilirim de. Sonra bundan sonra şey oynayacağım ya. Oo. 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 Bu da çıktı. Ha, hadi yürü git. <laughs> Gel Sam. Ay Sam. Sen burada mısın? Al öldü. Öldün. Oğlum vursana. Ne yapacaksın? Nita'yla mı saldıracağım? Lan yürü git. Öl lan. <laughs> Gel gel. Nerede o Nita? Nita. Nita. Cık. Enayi Nita. <laughs> Oğlum video atmayı çok özlemişim lan. Oo, Cordelius'a. Ya gizemli gel ya. He, olur olur. Olur, sıkıntı yok. Buster yerine Colette alacağım. Ben Colette'lere çıktı. Cırt ya. Bu kostüm kötü. Gotti kostüm ama yeni gelmiş. Görüşürüz, bay bay. Hı hı. Bir, beş, beş. Ya. Evet.
Hey, wait for me!
Orada mısın? Orada mısın? Neredesin? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Textbook takedown. Hey, wait for me!
Dur, kapattım bunu. Görüşürüz, bay bay. Lan arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.